Curveball, retweet, epic, for real, cray cray, K K, basic. Şimdi anlamlarına geçelim. Hoş geldin. Acısıyla tatlısıyla bir seneyi daha geride bıraktık. iki bin yirmide belki çok İngilizce konuşamıyor olabilirsin. İngilizce söylenenleri anlayamamış ve bu konu hakkında komik anılar biriktirmiş bile olabilirsin. Ancak diyorsan ki bir seneyi daha bu şekilde geçirmek istemiyorum. Gel birlikte pratik yapalım ve İngilizceni birlikte geliştirelim. Eğer kanala hala abone değilsen abone olmayı ve bildirimleri açıp yeni videolardan haberdar olmayı unutma lütfen. Konumuza geçelim. Daha önce hiçbir yerde duymadığın İngilizce kelimeleri duymaya hazır mısın? Daha önce hiçbir yerde duymadığına garanti verebilirim. Bunlar e, lecture kitaplarında yazmaz. Hatta bunları bize İngilizce öğreten öğretmenlerimiz bile bilmiyor olabilir. E, bunun nedeni de şu an yeni yeni böyle yeni neslin kullanmaya başladığı kelimeler olması. Belki kelimeleri daha önce duydun ama farklı anlamlarda kullanıldığına şahit olabilirsin. Eğer bunlardan birini bile biliyorsan aşağıya yorum bırakmayı unutma lütfen. Çünkü bu videoyu daha önce duymadığın kelimelere hazırlamak iddiasıyla çekiyorum. Retweet. I agree, you're right demek için retweet kullanabilirsiniz. Bu kalıbı daha önce zaten biliyoruz, biraz bize Twitter'ı anımsatıyor değil mi? Ağzımıza o kadar dijital terimler girmiş ki artık e, bir şeyi böyle I'm agree der gibi retweet diyoruz. Evet. Şimdi e, for real kalıbına geldik. For real söylerken zaten e, söyleyiş biçiminden, beden dilinden biraz biraz anlıyorsunuz bence ne demek olduğunu. Emin misin gerçekten mi gibi Türkçe'de kullandığımız gibi for real diyebilirsiniz. Yani gerçekten mi? Birinin söylediğini çok şaşırıyorsunuz ve gerçekten mi diyorsunuz? Mesela işte aklıma yeni exxen platformu geldi. Bu platform hakkında ne düşünüyorsunuz? Aşağıya yorum bırakırsanız gerçekten çok merak ediyorum. Hepsini okuyacağım. E şimdi exxen platformu için mesela bir arkadaşınız yorum yaptı. E, I really like that dedi. Sen de for real diyorsun mesela. Sen de beğenmediğin için ve beklenti düşük olduğu için sen de for real diye e, cevap verebilirsin. I'm in, I'm game gibi kalıplar var mesela. Bunlar ne demek? İşte sana katılıyorum, ben varım gibi kalıplar değil mi? Şimdi bunu artık şöyle söylüyorlar. I'm down, yani düştüm anlamında. I'm down, ben okeyim, ben varım gibi. E, mesela işte biri diyor ki sizi bir yere davet ediyor. Siz de diyebilirsiniz ki I'm down. E, çıkışta bir yere işte ne bileyim gelir misin gibi bir şey söyleyecekler. Ya da işte birlikte sınava çalışalım mı diyecekler sana. Sen de I'm down diyebilirsin. Ya da e, I'm up deme sakın. <laughs> Onun böyle bir anlamı yok. Zıt anlamında değil. Onu kullanmayın, o şaka yapmayın. Püf, mesela absürt bir örnek geldi aklıma. Birisi de dedi ki işte will you marry me? I'm down <laughs> diyebilirsiniz. Geçelim farklı bir kalıba.
Curveball. Şimdi bu kalıp böyle e, şeyden geliyormuş, sporda bir vuruş tekniğinden geliyormuş. Aslında gerçekten düşününce mantıklı bir kalıp, yani bir manaya varıyor. E, hiç beklenmedik bir atış olsa mesela diyelim ki doksan artıda bir gol geliyor değil mi? İşte curveball. Bu hani hiç beklenmedik anda beklenmedik bir şeyin olması. Mesela hepimiz işte e, Mart ayında falandık değil mi? iki bin yirmide hiç böyle beklemiyorduk böyle herhangi bir böyle bir virüstür, salgındır, evlere kapanmadır. Bunları beklemiyorduk. Ne oldu? Birden işte bir virüs geldi ve hepimiz evlere kapandık. Yani bu neydi? That was a curveball. Yani hiç beklemediğimiz bir şeydi. Ya da mesela biz online derslerin ya da sınavların kolay olmasını bekliyordunuz ama çok zor. Hocalar çok zor bir soru sordular. Sınavlar çok zor. Sizi zorluyor. Curveball. Çünkü böyle bir şey beklemiyordunuz. İnanılmaz bir şekilde sizi şaşırtan unexpected bir durum ortaya çıktı. Bunun için de curveball kalıbını kullanabilirsiniz. Hı? Phubbing. Yani e, telefonla böyle oynama ve karşısındakini dinlememe. Tabii ki geçmişte böyle bir kalıp kelime olmaması çok doğal. Hayatımıza yeni yeni giren olaylar var. Onlara göre de yeni kelimeler literatürümüze ekleniyor. Bu kelimeyi de kullanabilirsiniz. Phubbing. Kelimelerin de dilimizdeki yeni böyle ihtiyaçların da artması çok doğal. Ama biz bunları ne yapacağız? E, çağa ayak uydurarak bileceğiz ve biri bize söylediğinizde mi demeyeceğiz, anlayacağız söylediklerini. Sıcak sıcak ben size öğrendikçe ileteceğim. Bu arada phubbing kelimesini ben Emily in Paris diye Netflix'te bir dizi var. Orada da görmüştüm. Ya da hani diğer söylediğim for real'dır ya da epic gibi kalıpları orada çok duyabilirsiniz. Bu diziyi öneriyorum eğer bu tarz e, yeni güncel kelimeleri İngilizce'deki öğrenmek istiyorsanız. Cancelled. Cancelled kalıbı e, bir şeyi destekliyorsunuz ya da seviyorsunuz mesela ama olumsuz bir şey yaşanıyor bununla alakalı. Bunlar ünlüler ya da böyle e, çok bilindik figürler üzerinden olur. Yani markalar gibi mesela. Diyelim ki Burger King. E, Burger'la alakalı şöyle bir şey olmuştu geçtiğimiz zamanlarda. E, böyle vegan bir e, hamburgere yanlışlıkla et konulmuştu. İşte mesela sonrasında Burger is cancelled oldu. Ya da mesela çok sevilen bir ünlü e, vardı. Ya da mesela Michael Jackson hakkındaki iddiaları duymuş muydunuz bilmiyorum ama onun hakkında bir belgesel yapıldı. E, sonrasında onu sevenleri, e, inanmayanlar da var tabii ki, ancak onu sevenleri sonrasında e, cancelled, yani hani Michael Jackson is cancelled oldu. Çünkü e, bilmedikleri şeyler öğrendiler ve bunlar olumsuz şeylerdi. Artık desteklemeyi ve sevmeyi kestiler gibi. Yani nasıl diyeyim, boykot etmek gibi düşünebilirsiniz. Cancelled.
Scute deyince hangi kelimeyi düşünüyorsunuz? Aslında bu bir kısaltma, yani it's cute kısaltması olarak kullanılıyor. Scute diye okuyorlar. Yazarken de şu videoda görmüş olduğunuz gibi yazıyorlar. Scute diye duyarsanız şaşırmayın efendim. Geçelim. K K kalıbı. K K. Yani <laughs> aslında okay kalıbı. E, okay demek çok zor geliyor sanırım. Biraz daha havalı olan K K kullanılıyor ya da bazen K diye sadece harf de görebilirsiniz. Görürseniz şaşırmayın diye ben bu videoda bildirmiş olayım. To blow off steam. Bu ne anlama geliyor sizce? To blow off steam yani e, diyelim ki birine çok kızdınız, böyle bir boşalmanız ve rahatlamanız lazım. O zaman kullanılır bu. To blow off steam. Ya da e, bir sınava gireceksiniz. E, kafandaki her şeyi boşalt, bir birazcık nasıl diyeyim e, yükünü at üzerinden hafifle manasında to blow off steam. Bu kalıp oraya tam uyuyor. Bunu kullanabilirsiniz. Mesela karşınızdakine bir işte advice veriyorsunuz, bir tavsiye veriyorsunuz. Diyebilirsiniz ki you need to blow off steam. Blow off steam. Evet, geçelim. Tik. Cray cray. Cray cray yani crazy manasında kullanılıyor. Ee, mesela işte he's cray cray, are you cray cray, am I cray cray anlamında kullanabilirsiniz. Sanırım daha havalı olduğu için bunu tercih ediyor gençler. Basic. Bu kelime şu anlamda kullanılıyor. Ee, bir şey böyle çok basit, sıradan, so boring demek istiyorsak e, bunu artık basic olarak söylüyoruz. Ee, örneğin mesela işte matematik dersi sizin için so basic olabilir. Ya da bir kıyafet giyiyorsunuz, karşıdakinin yorumu so basic olabilir. Yani hani bir numarası yok, çok basit, sıradan, sıkıcı şeyler için basic diyebiliriz. Şimdi geçelim diğerine. Next one. Cringe. Bunu kesin duymuşsunuzdur. So cringe, cringe gibi video paylaşımları ve böyle yorumlarda rast gelmiş olabilirsiniz. Ya bu ne demek demiş de olabilirsiniz. Cringe deyince benim aklıma hemen bir örnek geldi. Şimdi ben akademik olarak bir araştırma yapıyorum ve araştırmada video kliplerindeki ve şarkı sözlerindeki böyle cinsiyetçi söylemleri araştırmıştım. Burada da Nihat Doğan'ın bazı şarkıları vardı tahammül edemediğim. His songs are really cringe. He's cringe, cringe diyebilirsiniz. Ee, siz de böyle bir cringe bir şey, bir örnek vermek isterseniz aşağı yorum bırakabilirsiniz. Mesela dizilerden, filmlerden, şarkılardan örnek verebilirsiniz. Epic. Epic, e, bir şeyi böyle inanılmaz beğendiyseniz söyleyebileceğiniz bir böyle abartılı bir yorum. E, mesela işte bir arkadaşlarınızla bir filme gittiniz ve çıkışta diyorsunuz ki the movie was so epic. Ya da mesela e, iki bin yirmi senesinde Parazit filmini izlediniz mi?
That movie was so epic for me. Bunu da öğrendiğimize göre. Bunları e, ana dili e, İngilizce olan böyle Amerikalı eğitmenlerimizle denemek isterseniz de aşağıdaki linkten bir form doldurup ücretsiz olarak bizden deneme elde edebilirsiniz. E, bu denemeyle birlikte ana dili İngilizce olan hocalarımızla alıştırmalar yapabilirsiniz. Bugünkü videomuz bu kadar olsun. E, aşağıya hangilerini yeni duydunuz? Gerçi ben hiçbirini duymadığınıza ve bilmediğinize e, iddia etmiştim ama e, siz bana bilgilendirme yapın, geri dönüş yapın. Buna göre ben de kelimeleri güncelleyeyim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşçakalın.